Merhabalar, bu dersimizde Pisagor bağıntısını göreceğiz. Pisagor bağıntısı dik üçgenlerle ilgili bir bağıntıdır. Dik üçgende şöyle düşünelim. Siz bu noktadasınız ve C noktasına gitmeye çalışıyorsunuz. Ee, öncelikle C'den geldiniz ve A'dan devam ettiniz. Bu yol mu size daha kestirme gelir, yoksa B'den takip ettiğimiz yol mu bize daha kestirme gelir? Tabii ki B'den takip ettiğimiz yol bize daha kestirme bir yolu verecektir. O halde ne yapıyorum ben? Bu kestirme yolu hesaplamanın yöntemine bakıyorum. Bu da dik üçgende dik kenarların, yani doksan derecenin yanındaki kenarların karelerinin toplamını alıyorum. Ve o karelerinin toplamı bize bu kestirme yolun karesini vermiş oluyor. Kestirme yolun adına biz hipotenüs diyoruz. Yani hipotenüs doksan derecenin karşısındaki kenara denk geliyor. Ve bu bağıntıya da biz kısaca Pisagor bağıntısı diyoruz. Bakalım şimdi Pisagor bağıntısıyla ilgili örneklerimize. Yandaki üçgende A altı santimetre, yani A açısının karşısındaki kenar A, B sekiz santimetre, B köşesinin karşısındaki kenar B. O halde bu altı santimetre vermiş. B'yi sekiz santimetre vermiş. Hipotenüsü hesaplayalım diyor. Hipotenüs neydi? doksan derecenin karşısındaki kenardı. Yani C köşesinin karşısındaki kenardı. Bize bunu soruyor. Şimdi ne yapacağız demiştik? Dik kenarlara bakacağım. Dik kenarların karelerini alacağım. Yani sekizin karesi artı diyeceğim. Diğer dik kenar. altının karesi. Neye eşit olacak? C'nin karesine. Bağıntımız bu. Yani şöyle de yazabiliriz. A kare artı B kare eşittir C kare ve A'yı yerine koyduk, B'yi yerine koyduk. Bizden C'yi istiyor. sekiz kere sekiz altmış dört. altı kere altı otuz altı. Bu C'nin karesine eşit olacak. altmış dört ile otuz altıyı topladım. yüz oldu. C kare. Hangi sayının karesi ondur? Pardon, yüzdür. Hangi sayının karesi yüzdür? onun karesi yüzdür. O zaman C eşittir on santimetredir deriz. Gelelim diğer bir örneğimize. Yandaki üçgende B C on beş santimetre. B C'ye bakalım. B C on beş santimetre. Bu hipotenüstü. Peki A B on iki santimetre. on iki santimetre. Bize A C kenarını soruyor. Biz buraya B diyelim. A C kenarına B diyelim. Şimdi ne yapıyorduk? Kural olarak A kare, pardon burada B kare olacak. B kare artı C kare eşittir A kare oluyordu. Yani hipotenüs. Şimdi burada B'yi bilmiyoruz. O zaman o B kare olarak kaldı. Artı on iki santimetre C kare. O halde on ikinin karesi dedim. Eşittir A kareye, yani on beşin karesine. Şimdi bildiğimiz kareleri açalım. on iki çarpı on iki yüz kırk dört eşittir on beş çarpı on beş iki yüz yirmi beş. Ne yaptım? yüz kırk dördü karşıya attım. B kare eşittir iki yüz yirmi beş eksi yüz kırk dört. B kare ne oldu? seksen bir oldu. Şöyle de yapabiliriz. İkisinin de karesini alırsam B kare karekökün içinden B olarak çıkar. dokuz çarpı dokuz seksen birdir. O da dokuz olarak çıkar. O halde B'yi dokuz santimetre olarak bulurum. Yine klasik sorulardan bir tanesi. Aşağıdaki dikdörtgende verilenlere göre x kaçtır? Şimdi burada tabii bu dik açı olarak verilir. Burada ne yapıyoruz? Bu bir dörtgen. O zaman bunu biz üçgen haline getirmemiz gerekiyor. Nasıl üçgen haline getirebiliriz? Burada şu alt çizgiye paralel bir çizgi çizebilirim. Dik olarak. Paralel olduğu için bu şekilde dik oldu. Şimdi burası bir santimetre ise, burası bir dikdörtgen oluşturduysa eğer, o halde burası da bir santimetre olur ve buradaki yedi burası bire gittiği için burası da altı kalır. Yani altı santim artı bir santim toplamı yedi santimdi. Şimdi burası altı kök üçtü. O halde burası kaç olur? Burası da altı kök üç santim olur. Çünkü bir dikdörtgenden bahsediyoruz. Aynı uzunluk görüldüğü gibi. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi şuraya D kenarı dersem, D demeyeyim, E kenarı dersem A, E, D dik üçgeni oluştu. A, E, D dik üçgeni. Peki bu A, E, D dik üçgeninde ben ne yaparım? Hipotenüsü hesaplamaya çalışacağım x için. O zaman altının karesi artı dik kenarları yazıyorum. altı kök üçün karesi eşittir x kareye. Alalım karelerini. altı kere altı otuz altı artı. Burada ne yaparız? altı kere altı. altı çarpı altı kök üç çarpı kök üçtür burası. Karesini aldığım için. altı kere altı otuz altıdır. Kök üç çarpı kök üç üçtür. otuz altı ile üçü çarparsam da yüz sekiz çıkar.
Eşittir x kare. Burasını topladım. otuz altı, yüz sekiz daha yüz kırk dört eşittir x kare. Neyin karesi yüz kırk dörttür? Düşünelim. on ikinin karesi yüz kırk dörttür. O halde x'imizi biz on iki santimetre olarak bulabiliriz. Bakalım diğer bir örnek. Yandaki şekilde A noktasından B noktasına giden en kısa mesafeyi hesaplayalım. Şimdi eğer A noktasından C'ye, C'den D'ye, D'den B'ye gitseydim bu uzun bir mesafe olacaktı. O zaman en kısa mesafeyi ben nasıl çizerim? Direkt A'dan B'ye çizdim. Buralar yine dik. Şimdi, şimdi ne yaparım? İşim bitmedi tabii ki. Burada yine şöyle bir dikdörtgen oluştururum. Neden? Çünkü dikdörtgenler bana kolaylık sağlıyor. Şimdi burası on beş santimde. O zaman burası da on beş santim olur. Çünkü paralel çizdiğim için iki uzunluk aynı oldu. Peki burası iki santimde. O zaman karşısına bakalım. Burası da iki santimetre olur. Şimdi bakalım. Burada burası C'ydi. Burası E olsun. A, E, B dik üçgeni oluştu. A, E, B dik üçgeni oluştu. Ve bu dik üçgenin buradaki kenarı sekiz santimetre, buradaki kenarı on beş santimetre. Peki biz neyi bulacağız? Dik üçgenin hipotenüsünü bulacağız. Çünkü en kısa giden yol bize hipotenüsü verecek. O zaman ne yapıyorum? Bir dik kenarı alıyorum. Yani burası toplamda sekiz olmuştu. sekizin karesi artı şuradaki diğer dik kenarı alıyorum. on beşin karesi eşittir. Hipotenüse x diyeyim. X'in karesine. sekiz kere sekiz kaçtır? altmış dört. Artı on beş kere on beş iki yüz yirmi beş eşittir x kareye diyorum. altmış dört artı iki yüz yirmi beş kaçtır? iki yüz seksen dokuzdur. X karede. Peki neyin karesi iki yüz seksen dokuzdur? Karekökünü alırsak eğer on yedi çarpı on yedi iki yüz seksen dokuzdur. O zaman x bize neyi verir? on yediyi verir. Demek ki hipotenüsümüz, yani en kısa yolumuz on yedi santimetredir deriz. Umarım dersi iyi anlayabilmişsinizdir. Bu son örneğimizde dinlediğiniz için teşekkür ederim.